Geleneksel Börek Festivali kapsamında İkizler Hasan Ustam'ın tarafı alayım lütfen. Karşılıklı dizilim. 8 saattir. Bravo. Hedef kaç?
Ya buradan önümüzden al.
Kaç metre oluyor?
16 metre.
Enes.
Bunlar börek,
Enes Bey.
Börek bunlar.
Enes Bey metreleri yerli, metraj belirleyelim. Enes Bey. Ses.
Herkes hazır mı? Az sonra başlıyoruz.
İnanıyoruz. Sevgili seyircilerimiz, yarışma sonrasında da lütfen ayrılmasın. Bütün seyir... Evet, birinciye 3000 TL hediye çeki. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Başla. Hadi kızım hadi. Rüveyya hadi.
Evet. Yarışmacılarımız çok hızlı iddialı başladılar.
Evet, daha erken başladık.
Harika. Bravo.
8 dakika zamanımız var. 8 dakika.
Arkadaşlar.
Az bir kısalım.
Arkadaşlar.
Evet, hakemler bakıyor mu?
Bravo, bravo. Hakemlerimizi takip edelim yarışmacılarımızı lütfen.
Süleyman Usta bakıyor mu? Hakemler önüne geçelim.
Hakemler, yarışmacılarımızı takip edelim. Yarışmacılarımız çok iddialı.
Evet.
Arda Bey çok iddialı görünüyor. 49 numaralı yarışmacımız Arda Bey de iddialı. Bakalım bayan yarışmacılarımızdan iddialı olan var mı?
Serkan Bey, 45 kişi 784 basın duyuyor mu?
Bravo.
784 metre, 49 yarış.
45 katılımcı yarışmamız şu an 784 metre börek hazır halde tüketiyor.
Evet. Burası yapabilirim.
Arkadaşlarımızı kontrol edelim.
Takviye yapabilirim.
Bravo, bravo, bravo. 22 numaralı yarışmacımız çok iddialı devam ediyor. Ahmet Bey.
Son bir dakika.
Son bir dakika. Evet. Son bir dakika arkadaşlar. Son bir dakika. Yarışmacılarımız çok iddialı devam ediyor.
Bravo Erdem Bey. Maşallah.
22 numaralı yarışmacımız çok iddialı devam ediyor.
Buraya bak, buraya, buraya.
Bravo, bravo, bravo.
Bravo.
Yarışmamızın bitmesine.
Nevruz Bey. Nevruz Bey buraya.
Arkadaşlar yarışmacı.
İHA. Nevruz Bey buraya.
Evet. Arkadaşlar son 15 saniye. Son 15 saniye.
Bir dakika.
Evet, son bir dakika kazandı.
Bir dakika verelim Eller, eller devam. Son bir dakika daha.
Evet, yarışmacılarımız bir dakikada ilgi çekiyor.
Devam ediyoruz. Bak bak bak, son Erdem Bey bitirdi artık.
Erdem Bey bitirmek üzere.
Son. Bu ne ya? Bu ne ya?
Son 30'dan sayıyoruz. 29, 28, 27, 26.
Ondan sayalım.
Evet, son 10'da sayacağız arkadaşlar, az kaldı. 6, 5, 4, 3, 2, 1, bırak! Bitti.
Okey, okey, okey.
Bitti. 10 santim yemiş. Yarışmacı arkadaşımız tebrik
Burada biraz var. Başka var mı? Burada var mı?
ederiz. Mehmet Çiçek üçüncü olmuştur, alkışlıyoruz.
Evet, alkışlıyoruz. Üçüncü, alkışlıyoruz. Üçüncü.
500 TL hediye çek kazandı.
Evet, ikinciyi açıklıyoruz.
İkinci yarışmacımız 15 metre 60 santim börek yiyerek Erdem Salman birinci olmuştur arkadaşlar. Tebrik ediyoruz kendisini. 3000 TL hediye çek kazandı bizden. Bravo.
Abi gelsene.
Evet, alkış şampiyona bir alkış daha yok mu? Evet. Bravo. Şampiyonlara bir kez daha güçlü bir alkış. Arkadaşlar, yarışmacı arkadaşlar öndekilere görevli arkadaşlarımızı lütfen iade edelim.
Ya hedef 16 metreydi. Bursa plakasını yakalamaktı. Bu arada Hasan ustamıza çok teşekkür ediyoruz böyle bir yarışma düzenlediği için.
Yarışmacı arkadaşlardan rica ediyorum.
Her sene düzenleniyor. Allah nasip ederse her sene üstüne katarak bir daha katılacağım.
Nasıl zorlandınız mı yerken?
İster istemez şimdi zaten lavaboya çıktım. İster istemez midede biraz sıkıntılar oldu ama sıkıntı yok. Ben 1,5 gündür bir şey yemiyordum. Hazırlanmıştım. Bir gün yani 1,5 gün oldu.
Şu an nasılsınız?
Şu an çok iyiyim. Ve tabii
Biraz terledik ama iyiyiz. İyiyiz, iyiyiz. Ne kadar yemişsiniz? Kaç kilo börek yemişsiniz?
ustam 15 santim
Metre. 15 metre.
60 santim.
40 santim kaldı 16 metreden.
15 metre.
16 mı? Ya benim hedefim 16 idi. Bursa plakasını yakalamaktı. Yani nasip böyleymiş. İnşallah bir dahaki seneye. 15 santim 60, 15 metre 60 santim.
15 metre 60 santim.
Önce 6 defa geleneksel börek yeme yarışması yaptık. 7.sinde arkadaşlarımız sağ olsun, öğrenci arkadaşlarımız daha çok katılım gösterdiler. 15 metre gibi 16 metre hedefte vardı ama yine de tabii rekor. Kiloya vurduğunda yaklaşık 6 kilo, 6,5 kilo börek yapar. Arkadaşımı tebrik ediyorum. Yani birkaç gündür aç sanırım ama kendini iyi hissediyor inşallah.
Açım. Yemedim. Hazırlandım. Şu an iyiyim.
Geleneksel börek festivalimiz devam edecek. Yani Amerika'da hamburger yeme yarışması varsa Türkiye'de de börek yeme yarışması var. Biliyorsunuz daha önce 2023 metre dünyanın en büyük böreğini yaptık. Yine en uzun börek yeme yarışması da bu rekorda biz de Bursa'mızdaki rekoru inşallah kimseye bırakmayacağız. En iyi börek yapanlar da, en iyi börek yiyenler de Bursa'mızda. Herkese çok teşekkür ediyorum. Toplamda 764 metre börek yapıldı arkadaşlar. Yani 3-4 gün öncesinden börek yaptık. Unumuz, yağımız, şekerimiz hepsi tabii ki ciddi anlamda bir masraf edildi tabii ki.
Allah razı olsun.
Yani arkadaşlarımızla beraber güzel bir organizasyon yapıldı. 764 metre böreğimiz görmüş olduğunuz gibi 10 dakikada tüketildi. Tekrar herkese çok teşekkür ediyorum. 49 kişi katıldı. 16 metre kişi başı ama tabii birinci arkadaşımız olduğu için ödülü de arkadaşımız hak etti. İnşallah seneye yarışmamızı devam ettireceğiz.
Ben şeyden geliyorum, Nijerya'dan geliyorum. Evet.
İkinci arkadaş.
Daha önce katılmış mıydın böyle bir yarışmaya?
Yok, daha önceden katılmadım. İlk defa katılıyorum.
İlk defa katıldım. Nasıl buldun yarışmayı?
Yarışma gayet güzeldi ama yorucuydu yemek. <laughs> Evet.
Ne kadar yedin?
Ben 5 metre falan yedim. O civarlarda.